Manisa Belediyesi'nin Kenan Evren Sanayi Sitesi'nde yenilediği ve modernize ettiği büfelerin dar olmasından yakınan esnafın sorununa yine Manisa Belediyesi tarafından çözüm bulundu. Bina eklentileri nedeniyle büfelerin dar olduğunu tespit ettiklerini belirten Belediye Başkan Vekili Mimar Azmi Açıkdil, alkollü içki satışı yapılmaması kaydıyla büfelerin saçaklarına ikişer buçuk metre ilave yapılabileceğini söyledi. İşletmeci Mehmet Emin Genç tarafından söz konusu düzenlemenin başlatıldığı büfeyi Belediye Başkan Vekili Azmi Açıkdil, Belediye Başkan Yardımcısı Cem Çöllü ile birlikte inceledi. Genç'ten çalışmalar hakkında bilgi alan Başkan Vekili Açıkdil, Manisa Belediyesi'nce yenilenen büfelerin dar olduğu konusunda esnaftan sürekli şikayetler aldıklarını belirterek şöyle konuştu.
Sitesi'nde e, daha önce yapılmış büfeler vardı.
Evet efendim.
Bunlar sanayi sitesi geniş olduğu için e, günlük ihtiyaçları karşılamak için yapılmıştı. Yine belediyemiz tarafından yapılmıştı. Belediyemiz mülküydü. on dokuz adetti. İşte sigara, gazete, meşrubat satmak için yapılmış yerlerdi.
Evet efendim.
Ama bunlar daha sonra eklenti yapıla yapıla köfteci, lokantacı, çorbacı gibi böyle büyüye büyüye hijyenik olmayan e, mekanlar oluştu. Sonra e, başkanımız küçük sanayi sitesine de e, bir düzenleme yapalım, yollarını, yeşil alanlarını yapalım dediğinde yatırım gerçekleştirdik. Aşağı yukarı üç dört trilyon civarında bir yatırım yapılıyor ve hala da devam ediyor.
Evet. Doğrudur.
Kaldırmalarını yaptık, yapıyoruz. Asfalt çalışmaları devam ediyor, aydınlatmaları oluyor. Yeşil alanlar e, tekrar düzenleniyor. Bu arada on dokuz tane büfe satın alındı. Şurada gördüğümüz e, on iki metrekare, on iki buçuk on üç metrekare civarında bir büfeydi. Ancak büfeler yerine konulduğundan beri yerimiz dar, yerimiz dar deniliyor.
Evet.
Biz de tabii o eklentilerden dolayı yerin dar olduğunu e, düşünüyoruz ve kabul ediyoruz. Artık eklenti yapmayın, bu şekilde kullanın dememize rağmen e, bir türlü bunun önüne geçemedik. Ancak Mehmet kardeşimiz burada e, saçaklarına ikişer buçuk metre ilave ederek biraz genişletti ama çok düzgün yaptığı için zaten böyle de bir sızlanma olduğundan dolayı da evet, biz de bunu kabul ettik. Başkanımız e, bu tip yaparlarsa diğer on dokuz büfede böyle bir çalışma yapsın, bize de uygun dedi. Şimdi onu e, kontrol etme ve denetlemeye geldik. Yalnız bir şartı daha oldu e, başkanımızın.
Buyurun efendim.
Bu büfeler bu şekilde genişlerse herhangi bir eklenti yapmayacaklar.
Ondan sonra bira ve alkollü içki satmayacaklar.
Evet.
Duvar, şunu bunu eklemeyecekler. Yine maksadına uygun hareket edecekler. Tost yapacaklar, çay kahve satacaklar, meşrubat, soğuk su, gazete, bu takım ihtiyaçları karşılayacaklar. Bu şartlar olursa bunları kabul ederiz dediler. Biz de e, geçen hafta içinde encümen salonunda bir toplantı yaptık. Bütün büfeci arkadaşlarımızı çağırdık. Onlara bunu anlattık. Onlar da bunları kabul ettiler. Şimdi Emlak İstimlak Müdürlüğümüz e, bir protokol metni hazırladı. Bu şekilde yapmak isteyenler o protokolü imzalayacak. İçki satışını yasak olduğunu kabul edecekler. Herhangi bir eklenti yapmadan da çok güzel, çok hijyen ve istekleri doğrultusunda genişlemiş halde de hizmetlere devam edecekler.
Yapılan çalışmalar nedeniyle Manisa Belediyesi'ne teşekkür eden büfe işletmecisi Mehmet Emin Genç de şunları söyledi.
Başkanımıza çok teşekkür ederiz. Ee, bize bu desteklerden, konulardan yardımcı oldukları için. Gerçekten iki bin dokuzdan beri e, başkanımızın çizgisini takip ediyoruz. Ee, bizlere çok büyük yatırımlar yapıldı. dokuz projeye imza atıldı. Ee, bizim de isteğimizle beraber, başkanımla beraber e, burasının onuncu proje olmasını e, diliyoruz. Gerçekten sanayimiz ve asfaltlandı, ışıklandı. Bu hizmetlerinden dolayı başkanlarımıza çok teşekkür ediyoruz ve saygı duyuyoruz efendim.